Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Arsenal'ın yollarını ayrılabileceği oyunculardan on bir kurduk. İyi seyirler. Kalede Martinez var. Arjantinli milli oyuncunun bugünkü piyasa değeri iki nokta sekiz milyon eurodur. Bu sezon çıktığı on bir maçta on üç gol yerken beş maçta da kalesini gole kapamıştır. Ayrıca Martinez bu sezon Premier Lig'de hiçbir maçta oynamamıştır. Sağ bekte Pop Holding. Asıl mevkisi stoper olan Holding'i sağ bekte kullandık. İngiliz futbolcunun piyasa değeri dokuz nokta beş milyon eurodur. Bu sezon çıktığı on dört maçta bir golü vardır. Sağ stoperde Sokratis. Sokratis'in piyasa değeri on dört buçuk milyon eurodur. Sokratis bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta üç gol atabilmiştir. Ayrıca şu anda takımın en yaşlı oyuncusudur. Sol stoperde Mustafi. Mustafi'nin piyasa değeri on iki milyon eurodur. Alman futbolcunun bu sezon çıktığı on sekiz maçta bir gol ve bir asisti vardır. Sol bekte Kolasinac. Kolasinac'ın piyasa değeri on altı milyon eurodur. Bu sezon çıktığı yirmi maçta iki asist yapmıştır. Defansif orta sahada Lucas Torreira. yirmi dört yaşındaki Uruguaylı oyuncunun şu ana kadar hiç kupası yoktur. Piyasa değeri otuz altı milyon eurodur. Bu sezon çıktığı otuz üç maçta iki gol yedi asist yapmıştır. Orta sahada Guendouzi. Guendouzi'nin piyasa değeri kırk buçuk milyon eurodur. Bu sezon çıktığı otuz iki maçta üç asist yapabilmiştir. Ve ayrıca onun da daha bir kupası yoktur. Bir diğer orta saha Granit Xhaka. Piyasa değeri yirmi dört milyon olan İsviçreli futbolcunun bu sezon yirmi dokuz maçta bir asisti vardır. Forvet arkasında Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil. Mesut'un piyasa değeri on yedi nokta beş milyon eurodur. Bu sezon çıktığı yirmi üç maçta bir gol üç asistlik performans sergilemiştir. İlk forvet Lacazette. Lacazette'in piyasa değeri kırk sekiz milyon eurodur. Bu sezon çıktığı yirmi altı maçta dokuz gol üç asist yapmıştır. Ve son oyuncumuz ikinci forvet Pierre-Emerick Aubameyang. Kadronun en pahalı futbolcusu olan Aubameyang'ın piyasa değeri elli altı milyon eurodur. Aubameyang bu sezon çıktığı otuz iki maçta yirmi gol bir asist yapabilmiştir. Kadromuz bu şekildeydi. Daha çok bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için abone olup videoyu paylaşmayı, ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.